Vigaski, gaski, go, vigaski, how are you? Bugün yatağı topluyoruz. Yalnız tabletten çekiyorum. Ee, maske kafamda değil. O yüzden şu an. Yalnız videoyu nasıl durduracağımı da bilmiyorum. Neyse şöyle basa basa durdururum artık. Bugün e, şuradan bir tane göstereyim. Şöyle. Şimdi göstermeden dönmeye çalışıyorum. Bu maskeyi boyarken yaptığım dağınıklığı toplayacağız ama bir saniye, ben bunu hemen giyip geliyorum. Bu biraz maske. Maske biraz köpek gibi duruyor ama boş verin. Böyle duruyor şu an maske. Kiri kiri. O zaman hemen geçelim. Videoyu durdurmayacağım ama. Dağınıklık bayağı dağınık. Ben hemen burayı toplayıp hızlandırmaya alıp toplayıp geliyorum. Hazır. Toparladım. Konuşmayı unuttum. Olsun. Toparladım. O zaman kanala abone Biz kanala abone ol. <laughs> Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa evinizi basarım. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.